Hepsiyle teker teker yarışacağız.
1, 2, 3 başla.
Başladım.
Değiştiremezsin artık.
Ya Vesile hızlı koş.
Karar vermek çok zor ya. Tamam, saklandım.
pk xd başlıyor. Bugün pk xd'de bir gün boyunca takipçilerime yani size meydan okuyorum arkadaşlar. Hepsiyle tek tek yarışacağım. Bakalım kim kazanacak? Günün galibi kim olacak? Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Evet arkadaşlar, takipçilerimiz gördüğünüz gibi burada, hepsiyle teker teker yarışacağız. Takipçilerime meydan okuyorum.
Evet, meydan okuyor ve ben de hakemim.
Evet, Maya hakem bizimle geliyor. Adını söylediğim takipçim öne çıkıyor ve ben ne challenge istersem o challenge yapıyoruz.
Evet ama bakalım kim kazanacak Özgü?
Ben mi yoksa takipçilerim mi?
Bence takipçilerin.
Ya sen nasıl bir motive kaynağısın Maya?
Ne Özgü ya? Bence onlar kazanacak.
Aşk olsun yani. 2 yıldır en iyi dostuz ve sen...
Bence onlar kazanacak Özgü.
Valla ayıp ya gerçekten arkadaşlar.
Yalan mı söyleyeyim sana? Evet, o zaman ilk challenge'ımızı açıklıyorum.
Evet.
İlk challenge'ımız Crazy Run.
Crazy Run.
Evet, Crazy Run'da yarışacaksın ama
Tamam. Şimdi kimi seçtiğimi söylüyorum.
seç bakalım.
Şimdi bakalım. Bakıyorum, bakıyorum. Duneşem, seni seçtim.
Vay, ilk Dıneşem.
Evet. Gel bakalım.
Evet bakalım, Dıneşem'le Crazy Run'da yarışacaksın ve bakalım kim kazanacak ha?
<laughs> Bakalım kim kazanacak? Duneşem mi yoksa ben mi?
Evet, ben kesinlikle tarafsız bir hakemim arkadaşlar.
Ya valla.
Kesinlikle, kesinlikle Özgü, ben tarafsızım. Ben adaleti savunurum ben ya. Adil olan neyse odur yani.
Maya bir kere bile adaletli olduysa benim de adım Özgü değil ya.
Ya ne var Özgü?
Neyse, Duneşem'le Crazy Run'a gidelim mi o zaman?
Evet, o zaman Dıneşem'le Crazy Run'a.
Hadi bakalım.
Şimdi kuralları açıklıyorum.
Evet.
Zırh seçebilirsiniz ama seçtiğiniz zırhı değiştiremezsiniz. Ne seçtiyseniz o.
Tamam.
Tamam mı?
Hemen bir tane seçiyorum şu anda.
Evet, şimdi 1, 2, 3 herkes zırh seçsin.
Tamam. Seçtim. Seçiyorum. Bekle, seçiyorum. Ay neyi seçeyim?
Vay.
Neyi seçeyim?
Sen neyi seçtin acaba Özgü? Dıneşem neyi seçecek acaba?
Ben bunu seçtim. Tamam.
Emin misin?
Değiştiremem artık zaten.
Değiştiremezsin artık. Bitti.
Bunu seçtim.
Bakalım Dıneşem neyi seçecek?
Bakalım.
Ay, ne seçecek acaba gerçekten?
Ya kesin daha güzel bir şey. Ya ben dandik bir şey seçtim.
Ne?
Aa, Flicker'ın.
Aa, daha güzel seçti Özgü.
Flicker'ın zırhını seçti ya.
Vay. Vay be, en güçlü zırhlardan bir tanesini seçti.
Of ya.
Şimdi ama bakalım, kader kısmet işleri bunlar arkadaşlar.
Neyse.
Şimdi evet bakalım, Crazy Run yarışımız başlasın.
Hadi.
Gelin.
Evet arkadaşlar.
Kimin kaçıncı olduğu önemli.
Hadi bakalım.
1, 2, 3 başla.
Başladım.
Evet bakalım.
Neşem nerede?
Güneşemler. Aa gitti mi yoksa?
Yok, buradadır.
Aa sen ona dikkat edersen Özgü.
Evet ama yok.
Hadi. Çabuk çabuk çabuk.
Ha buradaymış ya. Tamam.
Allah geç geç.
Ay.
Güneşem nerede?
Arkamda ya da yanımda, hiçbir fikrim yok.
Çabuk Güneşem ya. Zırhın özelliğini kullansana hadi.
Kullanıyordur zaten.
Hadi bakalım sen mi kazanacaksın acaba Özgü?
Ay bilmiyorum Maya.
Gerçi hız zırhı bayağı hızlı. Aa takıldı. Hadi hadi.
Ay arkadaşlar şu anda gidiyoruz ve
Hadi Özgü. Hadi bakalım. Ve
ben kazandım.
vay be.
Ya ağlama Neşem.
Ve kazanan Özgü oldu.
Teşekkür ederim.
Alkışlıyoruz arkadaşlar Özgü. Ve hüzünlü bir şekilde Güneşem'i de tebrik ediyoruz gerçekten.
Neşem tebrik ediyorum.
Bu galibin kazananı Özgü olmuş olabilir. Ama daha çok kişi var arkadaşlar.
İyi oyundu, tebrikler diyor. Sana da tebrikler. Tebrik ederim Neşem.
Bence Neşem çok güzel yarıştı.
Bence de Neşem çok güzel yarıştı. Bir de seçtiği kostüm çok güzeldi.
Evet ama hız kostümü. Demek ki arkadaşlar buradan ne anlıyoruz? Hız kostümü Crazy Run'da en iyisi.
Evet. Ya evet, çünkü ben daha önceden yarıştığımda hep hız kostümünü seçiyordum.
Değil mi?
Neşem bence sen de bundan sonra hız kostümüyle yarış.
Evet o zaman yerimizi alalım. Evet arkadaşlar şimdi Güneşem'den sonra devam ediyoruz.
Evet hadi bakalım. Şimdi aralarından birini seçiyorum.
Şimdi ilk önce challenge'ımızı açıklayayım.
Evet.
Şimdiki challenge'ımız
Evet.
zırh challenge.
<gasps> Çok iyi.
Evet bakalım Özgü, zırh challenge'da sen mi kazanacaksın yoksa seçtiğin takipçi mi?
Tamam.
Evet bakalım buradan birini seç.
Şimdi. Evet, bir takipçimi seçiyorum. Hadi bakalım.
Evet bakalım kimi seçeceksin acaba?
Seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum.
Kimi?
Bakıyorum. Seni seçtim.
Kim?
Buse.
Buse. Gelin bakalım.
Buse gel bakalım, öne çık Buse.
Ruse.
Ruse.
Ruse. Ruse gel.
Gel öne çık. Hemen devam ediyoruz Ruse ile arkadaşlar.
Evet bakalım şimdi Ruse ile zırh challenge yapacaksınız Özgü.
Zırh.
Bir zırh seçeceksiniz.
Evet arkadaşlar.
Bakalım Ruse'ninki mi daha iyi yoksa seninki mi daha iyi?
Benimki mi?
1,
Ki.
2, 3, başla.
Evet. Başla. Evet hadi bakalım arkadaşlar. Şu anda bakalım hangimizin zırhı daha güzel olacak.
Evet bakalım ikiniz de zırh seçiyorsunuz.
Evet.
Bakalım.
Ben neyi seçsem?
Bakalım hangisi hangisi? Bakalım sen hangisini seçeceksin?
Bir dakika. Ya.
Özgü onu seç.
Bunu.
Ha?
Bunu seçtim. Ama sen karışma.
Ha. Ya.
Bunu seçtim. Da bunu seçtim, evet.
Bunu seç. Ya da öbürünü seç.
Hayır, bunu seçtim.
Tavşanı seç.
<gasps> Hayır, bunu seçtim.
Ay bunu seç.
Ya da bu. Bu.
Tamam.
Tamam, bunda karar verdim arkadaşlar.
Bakalım. Değiştiremezsin artık.
Tamam, değiştiremem.
Artık değiştiremezsin. Bakalım Rusya neyi seçecek?
Hadi bakalım.
Bakıyoruz hemen. Hemen bakıyoruz. Bunu seçti.
Tamam.
Vay.
Vay.
Şimdi sen Zayla'nın zırhını seçtin.
Çok iyi.
Rusya de ne seçti? Mor oyun zırhını seçti.
<laughs> Evet.
Evet bakalım şimdi Özgü. Git bakalım. Seninkinin özelliğini görelim.
Benimkinin özelliği bu şekilde yok olup çıkabiliyor ama şu an niye yok olmadı? Ha bak, böyle geliyor.
Yok oluyor ya. Evet bakalım.
Böyle geliyor.
Şimdi bakalım Rusya'nınkine bakalım.
Evet. Rusya bir de sen göster. Bak onun da pateni var. Böyle uzun zıplayabiliyor.
Vay. O da böyle.
Hızlı. Evet, hızlı gidebiliyor.
Şimdi gel bakalım.
Geldik.
Gel arkadaşlar. Tamam gel.
Geldik.
Gel Rusya'cığım gel. Şimdi Rusya'nınkini de gördük. Seninkini de gördük.
Evet.
Şimdi kazananı açıklıyorum arkadaşlar.
Hazırım.
Şimdi Zayla'nın kostümünün yok olmasını ele aldığımız zaman, şimdi Ruse'nin de böyle paten özelliğin varsa, Zayla'nın ellerinde bir tane sümükümsü bir tabaka varsa ve mor oyun zırhının da kulaklığı çok güzelse ve Ruse'nin yanında da Luana varsa ve sonradan da Maya'yı çıkardıysa, o zaman kazanan
Ha. Ne? Ben mi?
Ruse!
Ne?
Evet Ruse arkadaşlar, gerçekten tebrik ediyorum Ruse'yi. Vallahi çok güzel ya Ruse. Sen kazandın.
Bir dakika. Bir dakika.
Sen kazandın gözümde. Ne oldu?
Şimdi ben kaybettim.
Ha? Ne oldu? Ne oldu Özgü? Şimdiki challenge'ımızın adı Yeni Mini Oyun Challenge.
Evet. Şimdi.
Evet bakalım. İlk defa yarışacaksın Özgü yeni mini oyunda.
Evet. Bunun için yanıma kimi alacağıma bakıyorum.
Ay bakalım.
Seçiyorum. Seçiyorum. Ve Yeşim sen gel.
Vay! Yeşim çıktı. Evet bakalım o zaman herkes yeni mini oyuna gelin arkadaşlar.
Yeşim. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi hazır mısınız? Herkes bilinebilir petini çıkardı ve artık yarışı bekliyoruz. Özgü Vesile'yi çıkardı. Evet tamam.
Ha.
Yeşim de çok muhteşem bir pet çıkardı.
Koko.
Yani Koko'yu çıkardı. Evet arkadaşlar merhaba. Tamam o zaman oyunumuz, yarışımız başlasın.
Hadi başla.
Bu bana tepkili mi?
Evet ya, Vesile kıskanıyor seni.
Hey Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar konuşmayın aranızda.
<laughs> Allah.
Evet başlıyoruz. 3, 2, 1 ve hadi bakalım Başlıyoruz.
Geldik. Aa!
Aa, ilk defa yarışacağız.
İşte bunu kastediyordum Maya. Ben o gün demiştim ya.
Vay canına.
Çok güzel.
Evet bakalım, herkes petine binsin. Bin Özgü bin.
Bindim.
Hadi bakalım Özgücüm.
Oha! Aa, Rose önde, Rose önde.
Kazandıracağım seni.
Yeşim nerede?
Evet bakalım, Yeşim çoktan gitti, Özgü gitti. Önde Yeşim önde.
Ya nereden biliyorsun?
Oo, o bitiş çizgisine ulaştı Özgü.
Aha bak. Ne oldu?
Hadi Özgü, hadi başarabiliriz.
Ya Vesile hızlı koş.
Azıcık ağır olmasaydın bunlar yaşamazdı.
Ya Vesile kilo aldım diyorum, anlatamıyorum ki.
Vesile de yani yeteneğini falan kaybetmiş.
Ay!
Benimle yarışsaydın tabii.
Vesile niye zıplayamıyorsun? Neden hızlı zıplıyorsun?
Ya susar mısın Maya? Zıplıyorum ya Özgü. Daha nasıl zıplayabilirim? Bir dakika.
Vesile.
Aa, Yeşim çoktan geçti Özgü, çoktan.
Hadi. Vesile hadi.
Tamam Özgücüm, gidiyorum ya. Allah'ım yarabbim, ne kadar zormuş.
Hadi. Lütfen.
Ay ay, nefes nefese kaldım. Ve evet.
Geldik. Kim?
Bakalım.
Yeşim gelmiş miydi?
Tabloya bak. Tabloya bak.
Bir dakika.
Tabloya bak.
Yok.
Aa, nasıl ya?
Bir dakika, gelecek mi?
Yeşim?
Oyun mu attı?
Yeşim.
Oyuna mı giremedi?
Evet arkadaşlar. Yeşim ortada takılı kaldı. Oyun onun kazanmasına izin vermedi. Kaderler bu yönde. Ve gerçekten acı günümüzdeyiz. Çünkü Özgü kazandı arkadaşlar. Ve Yeşim kaybetti.
Arkadaşlar yerinize geçebilir misiniz Yeşim dışındaki herkes?
Evet Yeşim.
Lütfen ama. Ya Yeşim beni yedi.
Evet. Ya beni yiyor be.
Ya Yeşim beni ye.
Çeksene beni Yeşim'le. Beni yiyor.
Beni ye Yeşim.
<laughs> Yeşim beni yedi.
Aa beni yedi.
<laughs> Yeşim.
Beni yiyor.
Özgü.
<laughs> Ya ne oldu?
Lütfen ama ya.
Yeşim nasıl beni yiyecek? Ben de Yeşim'i yedim.
Neyse arkadaşlar.
Aa.
Evet arkadaşlar. Şimdiki challenge'ımızı merak ediyor musun Özgü?
Çok.
Çok değişik bir challenge'la karşınızdayız.
Evet.
Arkadaşlar.
Ne?
Şimdiki challenge'ımızın adı Güncelleme Challenge.
Evet.
Hadi bakalım.
Güncelleme challenge.
Nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Şimdi seçtiğim kişiler bu 5 kişiyle yarışılan bir şey. Evet.
Öyle mi?
Hatta 8 kişiyle.
Ya Maya nereden sallıyorsun sen ya?
Ne Özgü? Böyle bir şey var ya. Dur bir anlatayım bir.
İyi tamam anlat.
Şimdi bu 8 kişiyle yarışılan bir challenge. Şimdi 8 kişi karşıya diziliyor ve herkes bir güncellemenin kıyafetini giyiniyor, eşyasını seçiyor, ne bileyim efendime söyleyeyim petini seçiyor.
Aa, <laughs> Maya.
Ondan sonra ve herkes yarışa başlıyor ve ben de karar veriyorum.
Tamam.
Ya.
Şimdi o zaman ben 8 kişi seçiyorum.
Evet arkadaşlar, güncelleme challenge için bakalım o şanslı 8 kişi kim olacak?
Evet. 1. Eylo sen gel.
Eylo ikinci.
Zeynep Ece sen de gel.
Zeynep Ece.
Tamam, Esla da gelsin. Esla'yı seçtim.
Tamam.
Başka?
Tamam, Pikachu da olsun.
Pikachu.
Sweetix'de sen de gel.
Sweetix'te.
Ceylan sen gel.
Tamam.
Bakalım Bero sen de gel.
Şimdi 8 kişi seçtiğimize göre yarışımız başlasın.
Şimdi başlasın. Herkes bir güncellemeye ait kıyafetleri giyiniyor. Hadi bakalım. Bakalım hangi güncellemeye ait giyinsem. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi herkes bir güncellemeden gelen kıyafeti giyindi değil mi?
Evet.
Evet bakalım sen ne giyindin Özgü?
Peter Toys'u giyindim ben.
Vay. Şimdi bakıyorum. Queen. Vay, rengarenk kıyafeti giyinmiş. Bak. Gördün mü?
Aa, çok güzel.
Ceylan Uğur Böceği oldu. Vay. Bero. Aa bak aslan kıyafeti.
Çok güzel. Aa, Eylo'ya bak.
Ne giymiş?
Bak yeni gelen güncellemenin.
Aa, yeni gelen güncelleme. Vay, karar vermek çok zor ya.
Evet. Esla Wednesday olmuş.
Vay Wednesday. Ay çok güzel. Pikachu'ya bak. Bak Pikachu'ya.
Evet. Bero da çok tatlı.
Ya herkes çok güzel olmuş ya. Bir dakika. Kim seçsem?
Of.
Kim seçsem? Ay Özgü sen de güzel olmuşsun ya.
Ya beni mi seçtin? Hadi beni seç.
Yok seni seçmedim Özgü. Seçtiğim kişi.
Evet.
Seçtiğim kişi.
Evet.
Ve Queen.
Queen mi?
Evet. Queen. Ben bu kıyafeti çok seviyorum Özgü.
Of ya. Tam ikinci ve üçüncüyü de seç. İki kişi daha seç.
Tamam. İkinci Wednesday yani Esila Eksi.
Ya.
Üçüncü de Ceylan.
Ya of ya.
Ceylan'ı seçtim. Dördüncü de Bero.
E ben?
Eylo da çok güzel olmuş. Pikachu'yu da çok beğendim. Hay Allah'ım ya, seçmiş çok zor. Neyse arkadaşlar, bu challenge'ımız da böyleydi.
Ya ya.
Diğerine geçelim.
Tamam. Evet, şimdi bu kişiler kalsın. Burada kalan tüm kişiler gelsin.
Şimdi Özgür, şimdiki challenge'ımızı merak ediyor musun?
Yok, hiç merak etme.
Aa iyi tamam.
Ya Maya öf, söyle hadi.
Aa tamam. Saklambaç challenge.
Saklambaç mı?
Evet.
Ciddi misin?
Ciddiyim. Şimdi ne olacak biliyor musun?
Oha! Ne olacak?
Sen 5 kişi seçiyorsun. Ve bu seçtiğin 5 kişiyle robotun oraya ya da kendi evine giriyorsun ve onları kilitliyorsun oraya.
Tamam.
Ondan sonra ben de dünyadaki herhangi bir yere saklanıyorum. İlk beni bulan kazanır.
İlk seni bulan kazanır. Tamam.
Evet.
Seni kimin bulduğunu söyleyeceksin. Tamam.
Evet.
Şimdi evet, aranızdan 5 kişi seçeceğim. Simge gel bakalım.
Simge.
Evet. The Sude sen de gel yanımıza.
The Sude çıkmış mıydı benim?
Hayır.
Tamam, The Sude.
Evet, bakalım.
Evet.
Eylo da gelsin.
Eylo.
Bakalım. Sen de gel. Ben diye zıplayan, aynen. Okuyamadım şu an. Sweet X'te sen de gel.
Sweet X'de.
Şimdi çabuk evime girin. Sizi seçtiklerim. Çabuk çabuk evime girin. Hadi hızlı. Seçtiklerim evime girsin.
Koş koş koş.
Sweet gir. Hadi.
Sweet X'de gir.
Tamam gir. İki kişi daha seçmişim. Simge sen de gir. Aynen. Kilitliyorum şu anda.
Kitle.
Tamam.
Kitle Özgü, evini kitle.
Kilitledim. Tamam.
Tamam. Ha, herkes evde kilitli.
Oh, seçtiklerim eve girdi.
Sen de gir Özgü.
Tamam, ben girebiliyorum.
Gir. Tamam.
Evet.
Şimdi seçtiğin kişiler evde mi bak?
Tamam, evet evdeler. Gelin şimdi yan yana duralım. Evet, tam çok iyi.
Vay, tamam, sakın kimse çıkmasın arkadaşlar.
Yok, çıkamazlar zaten, kilitledim.
Evet, şimdi ben bir yere saklanıyorum Özgü. Kimsenin beni bulamayacağı bir yere saklanacağım şimdi.
Tamam.
Ha! İnşallah başkası bulur Özgü, sen bulamazsın.
<laughs> Nasılsın diyor. İyiyim. Siz nasılsınız?
Nereye saklansam ya arkadaşlar?
Mayacığım biraz hızlı mı olsan?
Tamam Özgü, saklanmak için yer arıyorum ya. Dükkanların içine girmek var mı? Ha?
Yok Maya. Saçmalama.
Hadi ya.
Allah Allah.
Ben o zaman... Aa, buldum. Arkadaşlar bir yer buldum. Şimdi
Saç stilim nasıl dedim? Kötü dedi biri.
kötü buluyordur Özgü senin saç stilini.
Şaka yapıyorum diyor. Bence şaka.
Bence yapmıyordu.
Ya Maya.
Saç stilin çok kötü Özgü. Arkadaşlar bakın buraya saklanacağım şimdi.
Maya hadi saklandın mı? Aramaya gel.
Tamam bir dakika dur dur. Dur.
Gelelim mi?
Aa, bir dakika Özgü. Bir dakika.
Hazır mısın?
Arkadaşlar kimse bulamayacak beni. <laughs> Ne Özgü?
Ya öf Maya hadi.
Tamam saklandım. Arkadaşlar bakın. Bakın buradayım. Aa, kimse bulamayacak beni. Tamam başla.
Tamam. Şimdi herkes çıksın.
Aç şimdi.
Bir dakika, herkesi açayım. Bir dakika.
Herkes aç evini.
Tamam, evi herkes açtım. Şimdi Maya'yı ilk bulan kazanıyor arkadaşlar.
Evet, 1, 2, 3 başla.
Başla.
Beni ilk bulan kazanır.
Dur, robottasındır büyük ihtimal bence. Dur.
Beni hiç kimse bulamayacak. Hiç kimse.
Tamam. İlk yanına gelenin adını söyle.
Tamam.
Tamam mı? Ben söyleyeceğim seçtiklerimden biri olup olmadığını.
Tamam. Tamam. İlk yanıma gelenin adını söyleyeceğim. Şu anda beni kimse görmedi ama Özgü. Benim peşim gelmedi.
Kimse gelmedi mi?
Ay kim acaba?
Aa, hiç kimse yok mu yanında şu an?
Yok.
Aa, arkadaşlar. Bir şey diyeceğim.
Şu anda hiç kimse yok yanımda. Beni ilk kim bulacak acaba?
Ya nerede olabilir ya? Bir dakika.
Allah Allah.
Araç çıkarayım ben. Allah Allah.
Ya.
Helikopterle arayacağım Maya seni.
Allah, bir geldi.
Ne, kim?
Bir geldi Özgü.
Adı ne?
Bir dakika.
Seçtiklerimden mi onu söyleyeceğim.
Simge. Ya Simge buldu beni.
Aa! Ya Simge arkadaşlar, Simge kazanmış ya.
Ya bu turun kazananı Simge.
Nerede buldu?
Bak buradaydım.
Neredeydi?
Yok artık.
Yeah, ilk Simge geldi valla.
Arkadaşlar gelin buradaymış, gelin gelin.
İlk Simge geldi. Dıraşam da geldi yanıma.
Şu alttaymış ya, yok artık ya.
Aa Simge çok akıllı ha. Vallahi nasıl buldu ya?
Evet.
Abi de büyük olarak geldi benim yanıma ha Özgü.
Aa.
Ben böyle bebek olarak duruyorum ama o büyük olarak geldi.
Allah Allah.
Neyse şimdi bebeğe dönüştüm. Evet bakalım. Öbür challenge'ımıza geçelim.
Kişi kalmadı. Bunu da hep beraber yapalım.
Aa. Hay bakalım.
Hep beraber yapalım.
Bunu da hep beraber yapalım.
Hadi bakalım yan yana dizilelim şimdi.
Şimdi arkadaşlar yeni mini oyun var ya.
Aa, ya hep beraber mi gireceğiz?
Evet hep beraber yarışalım.
Tamam, herkes gelsin arkadaşlar. Herkes gelsin. Hadi bakalım.
Herkes yeni mini oyunun oraya.
Evet, daha içine girmeyin ama süre bitmesin. Herkes bir toplansın buraya.
Evet arkadaşlar. Herkes toplansın.
Tamam.
Gelin arkadaşlar gelin.
Herkes bir gelsin.
Aa dur, benim üstüne binebilir petim var mıydı? Bir dakika, herkes çıkarsın petini.
Yok. Bu arada çıkardığın bütün petlerin üstüne binebiliyorsun.
Yıldırım var hem de bak adminin peti.
Aa, seni çıkarayım mı ben de?
Neyi?
Seni?
Beni mi?
Evet.
Binebiliyor musun?
Binebiliyorum. Hepsinin üstüne biniyor. Çözdüm orada.
Hadi ya.
Evet. Giriyorum.
Vallahi.
Evet.
Benimle yarışabiliyor musun?
Evet. Girelim arkadaşlar. Herkes gelsin. Çabuk süre bitmeden.
Herkes gelsin, gelin.
Hadi.
Gelin arkadaşlar gelin.
6 5 Ceylan gel.
Ceylan! Ceylan!
Ceylan.
Ceylan!
Simge gel hadi hızlı.
Puh, Allah sıkı.
Ah be.
Arkadaşlar ya. Kaçırdınız ama. Neyse arkadaşlar.
Şu an özel dünya herkese açıldı biliyorum.
Evet ama burada hepimiz yarışacağız.
Evet.
Evet bakalım şimdi.
Gelemeyenler için çok
Aa ben binemiyorum Özgü, bu yarışta nasıl yarışacağım?
yarışta.
Aha bindim. Sen binemiyorsun Özgü.
Maya Allah seni bildiği gibi yapsın.
<laughs> Özgü. Neyse ben öndeyim Özgü.
Ya ama senin yüzünden.
Aa Özgü ben öndeyim, bana ne ya?
Ya Maya.
Bak Güneşem de bir tane kuşuyla uçuyor önümde.
Ya vasıfsız eleman takip ediyor bir de beni ya.
Ne var Özgü? Ne var Özgü?
Ya Allah kahretmesin ya.
Beni neyi beğenmiyorsun acaba? Ha?
Var ya Vesile sana bin basar. Oh hem üstüne binilebiliyor hem hızlı yarışıyor.
Evet. Ya sus ya.
Vallahi ben Vesile artık benim favori petim.
Ne hızlı yarışıyorsun?
Tabii.
Yeşim arkada kalmasaydı, oyunu donmasaydı kesin yenecekti seni.
Maya ne oldu? Seni geçmek üzereyim ben az kaldı.
Ay.
Ya.
Bir dakika bir dakika, ben suya düştüm Özgü ya.
Çok iyi.
Yıldırım birazcık hızlı yarışır mısın oğlum?
Ya! Hayır ya.
Aa böyle yapma oğlum. Niye böyle yapıyorsun?
Ne diyor Maya ya?
Yıldırım. Adminin petisi muhtar ya.
Maya ne oldu? Seni geçtim. Ha?
Bir dakika sen beni geçtin mi?
Evet bak.
Nasıl ya?
Ve Maya'dan önde bitirdim yarışı.
Hayır ben öyle bitirdim.
Bakalım mı?
Aynı anda bitirdik Gibi oldu.
Bakalım.
Bakalım. Hadi.
Bana sürpriz kutu çıktı. Tabii ki ben.
Bana sürpriz tabii ki ben.
Bakalım bu arada birinciye de bakacağız.
Bak yedinciyim ben.
Birinci.
Sen sekizincisin.
Arkadaşlar birinci Rose, ikinci Queen. Aa, Maya
Ben önde bitirdim. <laughs> Birinci kim?
Dur Neşem beşinci.
Birinci Rusya oldu. Tebrik ediyoruz.
Tebrik ederim. Şöyle kazananları göstereyim tek tek.
Evet arkadaşlar ve ben de yedinci oldum bunca kişi arasında.
Öyle. Ben de 8. oldum baya.
<laughs> Sen sekizincisin işte Özgür.
Bunu nasıl aşağı kaydırıyoruz? En aşağı bir kaydırır mısınız bunu?
Niye sonuncuyu merak ettim.
Evet. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada
Nisa'ya, Esila'ya.
Berra ve Umut'a sevgilerimi gönderiyorum.
Evet.
Simge de var bu arada.
Evet, öpücüklerimizi gönderiyoruz.
Evet, gelenler Queen, Eylo, Ruse, Bero, Maya sen de geldin tabii. Seni atlamayalım.
Güneşem, Yeşim, Zeynep, Zeynep Ece, ondan sonra...
Evet. İsmini okuyamadığımız varsa çok özür dileriz.
Evet arkadaşlar gerçekten.
Yani Soft Girl, gelen herkese, hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Davet edemediklerimiz kusura bakmasın. Af diliyoruz onlardan.
Çok özür diliyorum onlardan da. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.